Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün ayakta karın çalışması olacak. 5 ile 10 dakika arası. Hani bazı hareketleri istiyorsan çıkartabilirsin. İhtiyaç olan tek şey, ben su mataramı kullanıyorum. Bir tane ağırlık, benim için bu yeterli, içi su dolu <laughs> tabii ki. Herhangi bir pet şişede su da olabilir. Hemen başlayalım. Ayaklarını şöyle yerleştir. İkisinin arası kalçandan biraz daha geniş olsun. O iki elinin arasına su şişesini al. Şimdi burada sanki böyle kayık çekermiş gibi, kürek çekermiş gibi aslında kayık çekermiş gibi. Şimdi başla bir sağ, bir sol. Önce yan karın kaslarından başladık. Oblikler üzerinden. Ayakta karın çalışmak, yerde çalışmaktan biraz daha farklı olabiliyor. Bazı günler benim tavsiyem aslında gün aşırı yerde ve sonra ayakta çalışmaya devam edebilirsin. Şimdi sonuncuyu yaptıktan sonra bu su şişesini yere doğru bıraktım. Ellerimi enseme koydum. Ayaklarımı biraz daha açtım. Biraz daha yan karın kaslarıma doğru derinleştiğim bir harekete geçtim. Sağa ve sola doğru esneme yapıyorum. Şimdi yaparken biraz daha kalçamı aşağı bırakıp belki dirseğimi bacağıma değecek kadar indirmeye çalışıyorum. Ben değemiyorum, belki sen değersin. Belki sen daha da yukarıda kalacaksın. Ama burada iki tarafın sıkıştığını fark et. Haydi son 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ortaya doğru gel. Ortaya geldikten sonra bu sefer burada hip fleksörler, yani korunla bağlantılı olan kaslar. Onlar için dizi çok basit. Yukarı kaldırıp indiriyorsun. Yandan gösterebilirim. Bacağını aşağı kaldırıp indiriyorsun. Şimdi bu kaldırıp indirmeyi bir ek yapacağım. Ayağını biraz geriye al ve bacağını biraz daha aktif bir şekilde. 4, 5, 6, 7, topuklu ayakkabıyla yapma sadece. Hani ofiste belki yapmak isteyeceğim. Topuklu ayakkabı olmasın. Gene sol taraf bu sefer. Önce dizi büküp indirip kaldırıyoruz. Burada hip fleksör kaslarını aslında kasıp gevşetiyorsun. Sonra bacağı, ayağı geriye alıp öne doğru. Sanki tekme atar gibi. 2, 3, 4, 5. Sonra bırakıp şöyle salla kollarını, bacaklarını. Gene elleri al başının arkasına doğru. Ve bu sefer gene obliklere doğru gideceğiz ama biraz daha farklı bir şekilde. Dizlerini kollarına, kollarına dirseklerini de dizlerine yaklaştırmaya çalışıyorsun.
Ve bacakları yukarı kaldırırken hem oblikler yan taraf hem de yan kalça kaslarında aslında hissedebilirsin. Devam ediyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ortaya doğru geldim. Aldım su şişemi elime. Su şişemi elime aldıktan sonra biraz önce hani yapmıştık ya şu şekilde. Buna dizlerimi katacağım. Nasıl olacak? Yandan da görebilirsin. Dizimi büktüm. 1. Her yana doğru aldığımda bir dizimi büküyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 10.'yu tamamladıktan sonra sağ ve sola doğru. Yine elimde ağırlık. Kendimi bir sağa, bir sola doğru çeviriyorum. Şimdi bu çevirme halinde oblik kaslarım gene çalışıyor. Devam et. 5, 4, 3, birazdan nabzını da yükselttik galiba. 2, 1. Şimdi baltalar elimizde şeklinde. Şurada elinde balta olduğunu düşün. Ve buradan baltayla kesiyorsun odunu ikiye. 1, 2. Bugün daha ağırlıkta yan karın kaslarına özellikle şu kısımlara ağırlık verdik. Şimdi aşağıya tekrar 4, 5. Tam ters tarafa doğru yap. Yukarıdan 1, 2, 3, 4, 5. Ve tamamladığında şöyle bırak ağırlığı. Şöyle küçük küçük koşmaya başla. Hafif bir nabzı da arttıralım, arttırmış olalım. Şimdi aç bacakları ve hızlandır koşunu. 5, 4, 3, 2, 1. Kal burada. Yukarı doğru uza. Sonra ver nefesi aşağı doğru. Tekrar kaldır. Sonra ver nefesi aşağı doğru. Yine ağırlığını al eline. Eline aldıktan sonra mı yapacağım bizimle? Gel. Şimdi buradan biraz önce yaptığın gibi aslında çeviriyorsun. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ortaya doğru geldiğinde bu sefer ağırlıkla dizi kendine çekiyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Popomuzda çalışıyor değil mi bir parça? Sonuncu harekete gelmek üzereyiz. 2, 3, 4, 5. Karnını içeri doğru çek. 6, 7, 8. Şimdi ağırlığı aslında bir hareket daha yapalım ağırlıkla beraber. Eller de gene o ağırlık olsun. Şimdi aşağıdan hop yukarı 1. Aman ağzı kapalı <laughs> olsun, suyun düşmesin. 2, 3. Şimdi ön karın kaslarım, alt karın kaslarım. Hepsini aktif olarak çalıştırıyorum. Haydi yapabilirsin. Biliyorum. 4, 3, 2 ve 1. Yukarıya geldim ve bıraktım elimdeki ağırlığı. Bundan sonrasında şöyle ufak ufak kalçayı çevir. Hem beli rahatlat, hem kalçayı rahatlat. Ondan sonra hangi yöne çevirdiysen tam ters yöne çevir. Çevirdikten sonra ortaya doğru gel. Kollarını uzat. Al derin nefes. Nefesi verirken katlan öne. Ve bırak her şeyi aşağıya doğru. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bunu dediğim gibi yerdeki karın hareketleriyle beraber bir gün ayakta bir gün yerde yapıp farklı karın kaslarını daha efektif olarak çalıştırabilirsin. Bu videoyu bir kez daha seyredip ikinci turu yapmanı ayrıca <laughs> tavsiye ederim. Meltem Fakabasmaz. Eğer herhangi bir şekilde önerin, yorumun, isteğin olursa komentlere yazabilirsin. Meltem_Fakabasmaz Instagram hesabım. meltem@terapimyoga.com da mail adresim.